Şimdi karşınızdaki öyle sıradan bir hayran değil. Hayır hayır. Bu adeta ete kemiğe bürünmüş bir tavır, bir efsane. Afrika savanlarının, hani o mahallenin yerleşik baş belası olur ya, işte o. Bugün doğanın en absürt ama bir o kadar da saygı duyulası karakteri bal porsuğunun, yani savananın bu umursamaz delisinin sırlarını çözeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu yolculukta mantık pek uğradığımız bir durak olmayacak, baştan söyleyeyim. İşte her şey bu basit, net ve aslında bir o kadar da tehlikeli felsefeyle başlıyor. Bu söz var ya, bal porsuğunun resmen işletim sistemi gibi. Onun için öyle gelecek planları, emeklilik fonları, acaba sonu ne olur gibi dertler yok. Sadece şimdiki an var ve o anda ne istediği var. Geri kalan her şey sadece yolunun üzerindeki minik birer detaydan ibaret. Evet, yanlış duymadınız. Bu öyle mahalle arasına takılmış bir lakap falan değil. Noter tasdikli, Guinness tarafından verilmiş resmi bir ünvan bu. Yani kağıt üzerinde gezegenin en cesur, en gözü kara canlısı. Ama tabii her büyük ünvanın arkasında bir başlangıç hikayesi vardır ve bizimkinin başlangıcı beklediğinizden çok daha mütevazı, hatta komik derecede sarsak. Her efsanenin bir başlangıcı vardır derler ya. Ama bizimkinin başlangıcı pek de öyle görkemli falan sayılmaz. Hatta tam tersi.
İşte karşınızda geleceğin o korkusuz savaşçısı. Annesinin yanında duran şu savunmasız minicik canlı. Bir aslanla kapışacak, bir kobraya kafa tutacak birine pek benziyor mu? Hayır, değil mi? İşte efsaneler bazen tam da böyle başlar. En savunmasız, en muhtaç anlarında. Kimse ondan bir kahraman olmasını beklemiyordu. Bu da muhtemelen onun umursadığı ilk ve son şey oldu.
Bu uzun staj döneminde anne yavrusuna hayatta kalmanın altın kurallarını öğretiyor. Ders 1. Senden küçük bir şey görürsen onu ye. Ders 2. Senden büyük bir şey görürsen o gidene kadar canını sık. Ve ders 3. Asla ama asla geri adım atma. Bu, hayatta kalma rehberinin en önemli, en kalın harflerle yazılmış maddesidir.
Ve annenin o koruyucu kanatları altında geçen güvenli rahat günler bir anda biter. Gerçek dünya, yani zorlu hayat okulu başlar. Buranın tek bir müfredatı, tek bir kuralı vardır. Ne pahasına olursa olsun hayatta kal.
Aynen bu şekilde. Ne bir mezuniyet töreni, ne bir diploma, ne de ara sıra ara diye bir tembih. Hiçbir şey. Sadece ani bir yalnızlık ve acımasız savananın ortasında yapayalnız bir porsuk. Onun o yalnız, başına buyruk ve biraz da asosyal karakteri var ya, işte tam da bu ani vedayla şekilleniyor.
Artık kendi ayakları üzerinde duran kahramanımız, kendine oldukça, nasıl desem, sıra dışı bir damak zevki geliştirir. Yani akıl sağlığı yerinde hiçbir canlının akşam yemeği olarak görmeyeceği bir şeyi kendine favori ilan eder.
Zehirli yılanları. Bakın, bu bir şaka değil. Bu, bal porsuğunun sıradan bir akşam yemeği rutini. Zehrin etkisiyle kısa bir süreliğine kendinden geçiyor, sanki yemeğin üzerine şöyle bir güç toplamak için şekerleme yapıyor ve sonra uyanıp hiçbir şey olmamış gibi yemeğine devam ediyor. Bu dayanıklılıktan çok öte bir şey. Bu resmen doğaya karşı bir meydan okuma. Gerçekten de insanın aklına ilk gelen soru bu. Bir canlı, gezegenin en ölümcül zehirlerinden birini nasıl olur da basit bir şekerlemeyle atlatabilir ki? Cevap, evrimin milyonlarca yılda yazdığı dahice bir kodda saklı. Olay aslında basit bir genetik hilede bitiyor. Şöyle düşünün, yılan zehri bir anahtar, kas hücrelerimiz de bir kilit gibi. Normalde zehir yani anahtar, kasları temsil eden kilidi açıp onları felç ediyor. Ama milyonlarca yıllık evrim bal porsuğunun kilidini değiştirmiş. Anahtar artık yuvaya uymuyor. Zehir kelimenin tam anlamıyla kapıdan içeri giremiyor. İşte bu kadar basit ve bu kadar dahice bir çözüm. Zehirli yılanları menüye eklemek bir şey tabii ama bal porsuğunun cüreti ve listesi burada bitmiyor. Şimdi de kendisinden kat be kat büyük avcılara nasıl kafa tuttuğuna bir bakalım. Onun için boyut sadece rakamlardan ibaret anlamsız bir detay. Şu grafiğe bir bakın. Yani sol taraftaki 12 kiloluk cesaret yumağının sağdaki 190 kiloluk ormanlar kralına kafa tuttuğunu bir hayal edin. Bu, cesaretin çok ötesinde istatistiksel bir anomali. Ama bal porsuğu için bu sıradan bir salı günü aktivitesi gibi bir şey.
Peki bu akıl almaz özgüven nereden geliyor? Birincisi, üzerinde sanki iki beden büyük gelen bir zırh taşıyor. Derisi o kadar kalın ve gevşek ki oklar, mızraklar, hatta bir aslanın dişi bile çoğu zaman etine işlemiyor. İkincisi o pençeler. Onlar sadece toprağı kazan birer ekskavatör değil, aynı zamanda çok ciddi birer silah. Ve son olarak eğer işler gerçekten sarpa sararsa en kimyasal silahını devreye sokuyor, dayanılmaz bir koku yayan o meşhur koku bombası.
Bu söz durumu mükemmel özetliyor aslında. Savananın sözde kralları, aslanlar, leoparlar, sırtlanlar hepsi bu küçük ama gözü kara savaşçının karşısında en az bir kere geri adım atmak zorunda kalmıştır. Çünkü onun kitabında saygı korkuyla değil, cüretle ve rahatsız edicilikle kazanılır.
Eğer bal porsuğunun sadece düşünmeden hareket eden bir kavgacı olduğunu sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. O aynı zamanda şaşırtıcı derecede zeki ve usta bir problem çözücü. İzin verin sizi hayvanlar aleminin Houdini'si Stoffel'la tanıştıralım.
Stoffel yaralı halde bulunduktan sonra bir rehabilitasyon merkezine getirilmiş. Bakıcıları onun için aşılmaz, kaçınılmaz, süper güvenli bir yer yaptıklarını düşünmüşler. Ama Stoffel'ın güvenli yer tanımı kapının diğer tarafıydı. Onlar onu içeri kilitlediklerini sanıyorlardı. Aslında farkında olmadan kendilerini dışarı kilitlemişlerdi.
Stoffel kilitleri açtı. Bu yetmeyince duvarlara tırmanmak için taşları ve kendi yaptığı çamur toplarını üst üste yığarak kendine merdiven yaptı. Hatta bir keresinde bir bakıcının unuttuğu tırmığı kullanarak kapıyı kendine doğru çekip kaçtı. O orada bir bahçe aleti görmedi, bir anahtar gördü. Bu, alet kullanma ve plan yapma yeteneğinin en net kanıtı. O sadece korkusuz değil, aynı zamanda bir dahi.
Gördüğümüz gibi bal porsuğu sadece bir hayvan değil. O, hayatın önüne çıkardığı her engele karşı duran, aykırı bir yaşam felsefesinin vücut bulmuş hali.
Onun için sınırlar yoktur. Vatan toprağı adımını attığı yerdir ve eğer o topraklarda birinin canı sıkılırsa sorumlusu her zaman bellidir. İşte bu pervasız kendine güven onu Afrika'nın en saygı duyulan, daha doğrusu en çok çekinilen canlılarından biri yapıyor.
Belki hayatı boyunca mantıksız riskler aldı. Belki sonu gereksiz bir özgüvenin kurbanı olarak geldi. Ama ne olursa olsun hiç kimse hiçbir zaman onun bir kavgadan kaçtığını, bir tehdit karşısında sindiğini söyleyemedi. Onun mirası kazandığı zaferlerden çok asla pes etmeyen o ruhunda yatıyor.
Belki de hayatta bazen sonunu düşünmemek, sadece ileriye doğru o adımı atmak gerekir. Belki de en büyük engeller aslında kendi zihnimizde yarattıklarımızdır. Bal porsuğu bize korkunun çoğu zaman bir seçim olduğunu hatırlatıyor. Ve o, korkmamayı seçiyor. İstisnasız her seferinde.